Birbirimize candan bağlıyız arkadaşlar. Çok önemli bir işin başlangıcında çok önemli bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Diğer arkadaşlarımla, ekip arkadaşlarımla. Vereceğiniz her damla kan bir sürü insana umut olabilir. Kan acil bir şey değildir ama mutlaka ihtiyaç içerir ve mutlaka bir gün herkesin kan ihtiyacı olabilir. O yüzden bu doğrultuda lütfen bu konuya önem verilsin. Benim şahsi fikrim olarak da söylemem gereken bir şey var ki paylaşmak istiyorum bunu olduğu gibi. Yapanlara karşı değilim ama bana göre hacamat veya sülük gibi bir takım işlemler yaptıracağınıza Kızılay'a gelip kan verirseniz aynı etkiyi yaratacağını ve bu kan rezervlerinin de bu doğrultuda işe yarayacağını düşünüyorum. Bu benim fikrim.
65 yaşa kadar sağlıklı herkesin kan verebileceğini biliyor muyuz? Peki Türk Kızılay'ının bir ünite kandan 3 ayrı tedavi ürünü yarattığını biliyor muyuz? Kader diye bir şey var. Hepimizin başına her an bir şey gelebilir. Biz Türkiye'yiz. Gelin birbirimize can olalım. Kan o gün değil, her gün lazım hepimize.
Sadece sevdiklerimizin başına bir şey geldiği için değil ama bir gün bizim de aynı duruma düşeceğimiz empatisiyle kan vermeye çok sıcak bakmamız lazım. Bu bizim sağlığımız için de çok değerli bir şey. Bunu da unutmayalım.
Benim başıma gelmez falan demeyin. Hayat bu. Belki de anlık olarak ya da bugün ya da her an yani kısacası kana ihtiyaç duyan çok insan var. Kan vermek acil, anlık bir şey değil, sürekli bir şey. Hayat bu, başınıza gelebilir. Kendinizi düşünün, başkalarını düşünün, ülkenizi düşünün.
Kan acil bir ihtiyaç değildir. Kan ver, hayat kurtar.
İyidir kan vermek.
Kan veren can verir.